Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğlum bir dakika ya. Oğlum bu video kameralı olmayacaktı ki ya. Yanlışlıkla kameralı bir video oldu arkadaşlar. Ya BRAWL STARS videosunda kamera olmuyor ki. Hem de hiç olmuyor. Neyse. Ee, gördüğünüz gibi biraz karakter çıkardım. En son Shelly, Nita ve El Primo vardı. Jessie, Daryl ve Poco'yu çıkardım. Hmm, tabii de oğlum hiç kamera oldu mu ya? Şimdi tek hesaplaşma görevimiz var. Bir de üç maç kazan görevimiz var işte. O görevleri yapıp videomuzun sonuna geleceğiz. İnşallah çok uzun bir video olmaz. Evet, şurada bekleyeceğiz. Şimdi pusuya yatalım. Bunlar birbirini yesin. Hop. Ha. Oğlum bu bot mu lan? Niye sinirli şey yapıyor ki? Oğlum ben şey Daryl'le iyi oynuyorum bu arada. Şimdi olacak, biz adamların üzerine gideceğiz. Hop. Oğlum bu çift şeyli olması çok güzel oldu. Bak hepsini ben aldım neredeyse lan. Şurada. Daryl'i severim ben. Yüklenmesini bekliyorum. Ah gel lan buraya. Oğlum kaçıyor ya, sıkıntı al işte. Hop. Hadi bay bay. Oğlum Daryl'i çok seviyorum ben ya. Daryl'i çok seviyorum. Oğlum Penny'yi niye çıkarayım ki bunun yerine yani. Daryl'i seviyorum. Penny'yi çok çok seviyorum böyle. Nedense sevmiyorum işte. Ee, arkadaşlar benim e, bakalım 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 şey çıkmadı. Şurada şeyleri yapmak istiyorum. Sezonluk görevleri yapmak istiyorum ya. Çok az kalmış da. Dur şuradan bir şey var. Hoppala hoppala. Evet. Arkadaşlar ya bu video hiç kameralı bir video olmadı. Ben genelde P E S videolarında kameralı yapıyorum ya. Bu benim hatam işte ya.
Çok büyük bir hata yaptım. Harita bilmiyorum, haritada Daryl'e göre çok şey var ya. Su şeyi çok var. Sular çok var. Daryl haritasının yani Daryl için bir haritada oğlum dur. Daryl için bir haritada yani güzel bir şey olmalı. Yani az sulu bir harita olmalı yani. Böyle video dışında biraz kasıyorum arkadaşlar. Ama yani şu sezonluk görevleri de açayım da hani kulüpleri de açayım. O zaman şey video dışı kasmam zaten. Aa, alamadım lan. Alamadım oğlum. Sonuncu oldum lan. Dokuzuncu olmuşum. Oğlum ne yaptım lan ben? Çok büyük bir hata yaptım. Olamaz. Çok büyük bir hata yaptım. Oğlum ben konuşunca konsantre olamadım biraz. Oğlum bahaneyi bulacaksın hemen. Hemen bahaneyi bulman lazım. Gel lan, nereye geleceksin oğlum? Hop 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 hop. Oh, var ya bir an ölmedi sandım ha. En azından ulti var bir tane. Hemen harcayayım onu. Kim ister ultiyi? Ultiyi kim ister? Sen istersin gibi duruyor. Çok iyi be. Hadi gel. Gel oğlum, gelin lan biriniz. Oğlum herkes mi şey yapar ya? Ortadan kayboldu oğlum. beş tane kişi var ortada. dört tane. üç tane. Hepsi solda mı oğlum? Ben sağdayım da. Tek sağ. Sağda tek kaldım oğlum. Heh, şöyleler ya. Buradalarmış hepsi. Ben Bo'ya sonuncu olmuştum değil mi? Bo'ya karşılık dokuzuncu olmuştum değil mi? Bo'yu aldım bu sefer. Tak tak. Şimdi bakalım iki yüz elli olduk mu? Arkadaşlar bu arada ben benim yani eski hesabımı bilenler bilir. Hani benim çok daha çok kupam var falan diyenleri anlamıyorum ben. Soygun açıldı bu arada. Bundan sonra bir soygun da atarız görevi yaptıktan sonra. Ondan sonra bir atarız yani. Yani ya abicim yani ben videoda da söylüyorum yeni bir hesap açtım diye. Hani göre göre yorumlarda böyle bir şey yazmanız çok saçma.
Oğlum sadece taret var gibi gözüktü lan benim kameramın üzerinde. Jesse, Jesse'nin sadece tareti gözüküyordu kameram olduğu için. Oğlum bunu alamam lan ben. Allah. Şurada Brock var, onu alacağız bir de. Brock'u alacağız. Brock kesin gitti ha, orada değil bence. Evet, Brock orada değilmiş oğlum. Ben de Bro orada bekliyorum. Bro. Gel oğlum, kime sıkıyorsun lan sen? Dur lan, boş harcadık. Oğlum dur lan. Sıkıntı. Gel lan, sürekli boğularla finale kalıyorsun. Gel oğlum. Üçüncü kez boğuyla bir finale kaldı. Oğlum canım az. Kaç. Canım ise şurada oğlum. Canım çok az. Şurada değil mi? Ha, şuradaymış. Oh, aldım aldım. Çok iyi, aldım aldım. Aldım aldım hadi. Evet, üç savaş kazandık. Hadi. Kaç kalı kalıyor? yedi otuz yedi kupa kalmış. Buradan Jackie. Jackie. Oğlum otuz dokuz elmasım mı var? Ya bak ben anlamıyorum. Ya gör ya. Bak Brawl Stars Supercell. Görüyorsun sıfır elmasım olduğunu. Geliyor otuz dokuz elması Jackie ta şeyi yapıyor. Ee, neydi işte ismi? İşte. Değişen bir şey yok. Evet, değişen bir şey yok videolarda. Ha, videolarda diyorum, haberlerde. Bakalım yedi maksimum kazanma serisi El Primo.
Ee, bu son maç olur herhalde. Ondan sonra da bir şey atarız işte, soygundan atarız. Arkadaşlar her video söylüyorum bak, depolama alanım az. Videonun yarısında biterse atarım valla. Ee, yani biterse benden çok özür, ben çok özür dilerim. Ama biterse de ben de şimdi, bence şimdi bu maç bitmez gibi. Ultisiz aldım lan Emzi. Emzin dibine girerseniz çok rahat alıyorsunuz. Yani sanki bilmiyordunuz ama. Yani biliyordunuz, ben bunu biliyorum da işte öyle boş yapıyorum. <laughs> Ne olacak oğlum? Ha ne olacak? Aldım oğlum, Jesse ne geliyorsun yanıma yani? Çok iyi oğlum, çok kolaysınız. Şurada üstte gördüydüm sanki. Ha, orada evet. Bak yine Bo'ya finale kalmışız. Yine Bo'yla. Yine Bo'yla finale kaldık ve aldık adamı. Bitmiştir ya artık, on tane adam alıyoruz her maç. <laughs> Tipi tipi tapa tapa. Farklı bir oyuncu alalım. Hangi oyuncu alalım? Poco'yu mu alsak? Poco da olmaz. Ee, El Primo'yu alalım. Kaç kaldı? Şey yirmi beş kaldı. Şey şunu yükselt. Tamam. Bekle bir bakak. Tamam. Soygunda oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Soygunu severim. <laughs> Yani anladınız işte. altı karakter var. Okey. Yedincisi de yolda. Ondan sonra arkadaşlar var ya. Ya bu videoda kamera olmayacaktı ya. Kamera olmayacaktı bu videoda ya. Çok pardon arkadaşlar, affedersiniz ya. Bu videoda kamera olmayacaktı ya. Oğlum anca kostüm alıyordunuz zaten. Oynayışınız sıfır. Durun lan, beni görmediler değil mi? Beni görmedi. Gitsinler. Tamam gittiler. Hop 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 hop.
Saklanacağım şimdi. Buna saldıracak. Bitir oğlum artık. Bu ne oğlum, çok basit oldu lan. Ben belki kenarda durmasaydım, Jesse beni görmesin diye durmasaydım belki yani o bile alırdı ya. Çok basit geçti. Bir tane daha atak. Ee, biraz daha iki falan daha maç atarız soygunlu. Arkadaşlar videonun yarısında biterse affedersiniz. Zaten videonun geri kalanı biraz önemsiz. Zaten soygun atacağız yani. Seve, sevdiğim için yani rankın, rankından kasıyoruz şey El Primo'nun. El Primo çok kolay kasılan bir karakter olduğu için hemen kasak işte. Çok iyi. Gelin lan. Bana saldırsın. O bana saldırırken ben buraya gideyim. Oğlum üç kişi kaldılar yani. üç kişiye versus bir kişi. Ne yapayım ben? Oradan geliyorlar bak, çakallara bak çakallara. Oğlum ben de eşek değilim yani. Görüyoruz orayı. Ya sanki ayı bize şey yapacak, bir şey yapacak. Nita da bir kafadan şey yani hasarlı herhalde. Son bir maç daha atak, ondan sonra videonun sonuna gerek arkadaşlar. Ben yine kasarım. dört yüz kupaya kadar kasayım. Kulüpleri falan açayım. Hani çoğu şeyi açayım işte. Kulüpler zaten dört yüz kupadaydı herhalde. dört yüz kupaya kadar geleyim. Ondan sonra video dışı bir şey kasmam zaten. Hepsini sizinle birlikte. Ama bu ne la? Hemen alıyoruz la. Dokunsam alırım oğlum. Hadi Barley git, Barley git, Barley git, Barley git, Barley git, Barley git. Emzi git, emzi git. Oğlum sürekli adamı öldürüyorsunuz lan. Ama burada adam almak istemiyorum ki. Görmedi lan beni.
Mal lan bu. Tamam artık saldırıyorsa benden günah gitti. Oğlum bir şey yapamadık lan. El Primo, Insimbo. Bu son maçtı. Oğlum zaten alırız ya. En kötü dakikadan alırız yani. En kötü o da. Ben al orayı. Ben burayı alırım. O onu aldı da ben de. Ya ultim boşa gitti oğlum ya. Arkadaşlar bir de e, elim bazen mikrofona gidiyor. Hani telefon tuttuğumdan dolayı. E, sesim gelmiyor olabiliyor. O yüzden özür dilerim. Şöyle atlasak hop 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 hop. Aha! Yüzde bir kaldı. Yüzde bir kaldı oğlum. Şuradan alsınlar var ya. Bir daha BRAWL STARS oynamam. kırk altı canımla geldim vurdum ve de. Ama ben de rolleniyorum ha. Ama bu arada ben bu takımı çok beğendim. Ee, buradan çıkmayayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ben buradan devam edeyim derken tekrar oynamayı kapattılar. Aa, basmadılar. İhanet. Evet, sezonluk görevler de geldi. Ee, evet. Bunu şey dışarıdan kasarım ben. Ben bunu dışarıdan bitireyim. Arkadaşlar ben bunu dışarıda bitireceğim. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.